Merhaba arkadaşlar, Python dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde artık ileri düzey Python öğrenmeye başlıyoruz ve Python'ın gerekli alanlarda nasıl güzel bir dil olduğunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve bu derste internetten veri çekmeyi ve internetten, yani internet sayfalarından veri çekmeyi ve internet sayfalarındaki veriyi bizim istediğimiz şekilde sokmayı ve bu veriyi kullanmayı öğreneceğiz. Bunun için arkadaşlar Python'daki iki tane modülümüzü kullanmamız gerekiyor. Bu modüllerin adı Requests ve BeautifulSoup modülleri. Ancak derse başlamadan önce benim size bir uyarım var arkadaşlar. Biz bu modülleri kullanacağız ve modüllerin içindeki fonksiyonları kullanacağız ama biz internet sayfalarından bilgi çektiğimiz için ve internet sayfalarındaki bilgiler bize HTML formlarında, HTML formunda, HTML dilinde yazılmış bir şekilde geleceği için sizin az da olsa HTML bilgisine ihtiyacınız var arkadaşlar. Çok az da olsa, yani HTML nedir ve içinde birkaç tane böyle etiketi öğrenirseniz HTML'in içindeki sizin için faydalı olur arkadaşlar. Bu uyarı yaptıktan sonra isterseniz modüllerimizi tanıtmayla başlayayım arkadaşlar ben. Modüllerimizden bir tanesinin adı Python Request. Şunu şöyle alayım ben. Python Request arkadaşlar. Bunun sitesine gittiğimiz zaman, yani dokümanına gittiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu request modülün içinde belli fonksiyonlar var. Birazdan bu fonksiyonların birkaçını biz kullanacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada bir sürü dokümantasyon var. Şimdi bu size hazır bir kütüphane olarak gelmiyor. Bunu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birazdan indirmeyi de göstereceğim. Bir de arkadaşlar bizim Python BeautifulSoup kütüphanemiz var. Bunu da hemen açalım. Bunun dokümantasyonunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir sürü güzel fonksiyon var. Ve bu fonksiyonları biz kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bunları indirmeden önce bu modüllerin kısaca ne yaptığını göstermek istiyorum. Şimdi bu request modülü gördüğünüz gibi HTTP for Humans diyor. Yani bir HTTP kütüphanesi arkadaşlar. İnternetteki bilgileri çekmeyi biz request ile yapacağız. Ve daha sonra çektiğimiz bilgileri arkadaşlar biz BeautifulSoup kütüphanesiyle beraber bu bilgileri işleme yapacağız. İki kütüphane birbiriyle çok bağlantılı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunların installation'ı var. Yani indirmeleri var, yüklemeleri var. Buna buradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz komut satırından yapabilirsiniz. Ancak şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. PyCharm'a gidelim. PyCharm'dan direkt indirebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu modülleri indirmek için burada file'e gidiyoruz. Bu şu an dondu galiba. Evet, file'e gidiyoruz arkadaşlar ve file'a settings kısmına gidiyoruz.
Bu settings kısmında arkadaşlar Project'in içinde Project Interpreter var. Bu Project Interpreter'da bizim modüllerimiz, dışarıdan yüklediğimiz modüllerimiz gördüğünüz gibi görünüyor arkadaşlar. Ben de Request ve BeautifulSoup modülleri şu anda elimde var. Ancak sizde büyük ihtimalle bunlar yoktur arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar burada şu artı tuşuna basarak Available Packages diyor. Burada Available Packages'tan arkadaşlar biz mesela ilk başta BeautifulSoup arayabiliriz. Gördüğünüz gibi BeautifulSoup 4 arkadaşlar. Ben indirdiğim için mavi görünüyor. Siz de arkadaşlar bu BeautifulSoup 4'ü tıklayarak daha sonra burada Install Package diyerek arkadaşlar siz bu package'ı indirebilirsiniz. Daha sonra bir de Request'imiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu request'te buna tıklayarak ve install package diyerek indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları indirdikten sonra artık bunlar sizin şuralara bu Project Interpreter kısmında buralara sizin gelecektir arkadaşlar ve bu modülleri artık kullanabileceksiniz derslerimizde. Evet arkadaşlar, bu modülleri indirdikten sonra artık konumuza gelmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ne demiştik biz? Biz internet sayfalarındaki bilgileri çekeceğiz. Bunun için arkadaşlar ben bir internet sayfası açıyorum. Yellow Pages'ı seçtim ben bu dersimde. Bu Yellow Pages mesela buraya siz kafe yazıyorsunuz. Daha sonra Ankara yazıyorsunuz. Ankara'daki kafeleri atıyorum size gösteriyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Ankara'daki kafeleri çekti. Ben bu derste bu kafelerin içindeki bilgileri, bazı kafelerin içindeki bilgileri arkadaşlar çekeceğim. Ve bunu Python programında kullanacağım. Ancak önce benim bu internet sitemin bir HTML kaynağını görüntülemem gerekiyor. Yani bunun bu site, bu sayfa nasıl yazılmış görüntülemem gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden sayfa kaynağını görüntüle diyorum ve önümüze bir HTML sayfası çıkıyor. Şimdi aslında arkadaşlar bizim bu gördüğümüz bir site. Ancak bunun kodları gördüğünüz gibi burada. Yani değişik CSS class'ları kullanılmış. Değişik mesela linkler kullanılmış arkadaşlar. Bunların hepsi, bu kodların hepsi bu siteyi oluşturan kodlar. Şimdi arkadaşlar buradan pek bir şey anlamadığımız için bunu kapatıyorum. Ancak şöyle bir şey bilmemiz gerek var. Fayda var arkadaşlar. Buradaki bütün bilgiler aslında bu kodların içinde. Ve biz request modülüyle bu kodları çekeceğiz. Ve arkadaşlar bu kodları çekerek içinde belli bilgiler arayacağız. Ancak ilk başta bunu bir kapatalım arkadaşlar. Daha faydalı bir şey olan öğeyi denetle diyorum arkadaşlar. Bu öğeyi denetlediğimiz zaman arkadaşlar bizim karşımıza bir tane güzel bir ekipman çıkıyor. Bu ekipman arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim bu nerede ne var, işte mesela bu nereye gösteriyor, bu nereye gösteriyor, bu class ne için kullanılmış, hepsini görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi mesela bizim bütün bilgilerimiz gördüğümüz gibi Bu class'ın içinde mesela arkadaşlar. Bu kafe biz kafenin bütün bilgileri bu class'ın içinde. Ve bu class'ı biz kullanarak biz bu kafe biz kafeye ulaşabiliriz. Şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli. Daha sonra mesela Rumeli Kafe'ye gidiyorum. Rumeli Kafe'de de arkadaşlar yine bir class oluşturulmuş ve class için bunu bilmemiz yeterli. Gördüğünüz gibi ikisinde de arkadaşlar aynı class kullanılmış ve demek ki bu aynı class kullananları biz ileride HTML sayfasında çektiğimiz zaman kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdilik bunları bilmeniz yeterli. Yani şu class'ları kullanacağımızı bilmeniz şimdilik yeterli arkadaşlar. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar biz bunu bir kapatıyoruz ve artık modüllerimizi nasıl kullanacağımızı ve internetten o HTML sayfa kaynağını nasıl çekeceğimizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar CMD'mizi açıyoruz. Ubuntu'da çalışan varsa terminali açsın lütfen. Ve aynı kodları kullanacağız. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi arkadaşlar modüllerimizi indirdik ve modüllerimiz içindeki fonksiyonlarımızı kullanmaya başlıyoruz. Bunun için benim Python arayüzüne gitmem gerekiyor. O yüzden Python'ı çalıştırıyorum ve Python arayüzüne gidiyorum. Daha sonra arkadaşlar benim iki tane kullanacağım modül var. İlk başta bu modülleri bir import etmem gerekiyor. Request modülünü import ediyorum. Daha sonra arkadaşlar bir de BS4 yani BeautifulSoup 4'ün içindeki BeautifulSoup class'ını dahil ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar dahil oldu. Şimdi asıl bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Şimdi ben bu internet sayfasındaki content nasıl alacağım? Bunun için bir URL'miz gerekiyor. Bu URL'mizi alıyorum arkadaşlar ve bir tane değişken oluşturuyorum. R isimli bir değişken oluşturuyorum ve request'in içindeki get fonksiyonunu çağırıyorum. Bu get fonksiyonu biz içine URL veriyoruz ve bu get fonksiyonu arkadaşlar bu URL'ye göre içindeki content'i bizim için alıyor. Şurada yanlışlık oldu. Bunu bir silelim. Evet arkadaşlar, biz bu URL'mizi verdiğimiz zaman bu sayfanın şu kaynağını alacak. Hemen göstermek istiyorum. Sayfa kaynağını görüntüle diyelim. Bu kaynağı arkadaşlar direkt olarak çekecek. Bu URL'mizi verdiğimiz zaman. İsterseniz basalım arkadaşlar ve bunu görmek için de r.content diyebiliriz. R.content deyince arkadaşlar bizim bu sayfa kaynağını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içine bayağı böyle bir kod olan bize sayfalara verdi. Neredeyse bütün böyle CMD'yi kapladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu kapladıktan sonra bu gördüğünüz gibi bundan hiçbir şey anlayamıyoruz bu sayfa kaynağından. Bunun içinden bu sayfa kaynağından güzel bilgileri nasıl görebiliriz? Yani böyle girintiler çıkıntılar nasıl ayarlanmış bir şekilde görmek için arkadaşlar ben BeautifulSoup sınıfını kullanmam gerekiyor. O yüzden de BeautifulSoup class'ını arkadaşlar ben Soup diye bir nesne oluşturuyorum. Daha sonra Beautiful BeautifulSoup diyelim. Daha sonra yukarıda bulduğumuz r.content arkadaşlar, biz bunun içine girelim. R.content diyerek r.content'i bunun içine veriyoruz arkadaşlar ve Beautiful Soup'umuz oluşmuş oluyor. Herhalde sıkıntı oldu. Beautiful Soup eşittir Beautiful Soup dedik. Ne diyor burada? It may use. Sıkıntı çıkarttı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Geçen derste de olmuştu. Neyse arkadaşlar, bu şekilde oluşturabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ve artık bu soup'u kullanabiliriz. Şimdi bu soup'un içinde artık bizim bu r.content'imiz, yani bu sayfa kaynağımız var elimizde. Şu anda print diyerek arkadaşlar soup'un içindeki bir fonksiyonu çağırmak istiyorum. Prettify diye bir fonksiyon var arkadaşlar. Bu belki İngilizce bileniniz vardır. Bu prettify güzelleştir anlamına geliyor. Ve arkadaşlar bu sayfa kaynağını güzelleştirmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi biraz daha güzel. İşte bu class'ların, CSS class'larının böyle girintileri ayarlanmış bir şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Ancak yine bu sayfadan pek bir şey anlayamıyoruz. Şimdi bu sayfada arkadaşlar biz linkleri çekmek istiyoruz. Yani bu sayfada gidilebilecek bütün linkleri çekmek istiyoruz. Mesela buna basınca telefon başka bir sayfa açılacak arkadaşlar. Mesela Rumeli Kafe diyoruz. Başka bir sayfa açılıyor. Daha sonra Türk Mutfağı diyoruz mesela. Şu anda mesela burada ne diyoruz arkadaşlar? Nazende Kafe diyoruz. Başka bir sayfa açılıyor arkadaşlar. İşte bunlar da link ve ben bu linkleri bu CMD üzerinden çekmek istiyorum. Bu linkleri nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Soup.findall diye bir şey var. Fonksiyonumuz var. Bu content'in içinde, yani bu sayfa kaynağının içinde belli etiketleri, belli HTML etiketlerini almamızı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar deminden demiştim dersin başında, az biraz daha olsa HTML bilmeniz gerekiyor diye. İşte burada biraz faydası olacak arkadaşlar. Bizim linklerimiz A etiketiyle, yani A etiketiyle tanımlanıyor. Ve href dediğimiz zaman, href dediğimiz zaman arkadaşlar bizim linklerimizi vermiş oluyoruz. Bu yüzden de A etiketiyle olan her şeyi aramak istiyorum. Yani ben burada bütün linklerimi çekmek istiyorum arkadaşlar. A etiketiyle olan bütün linklerimi çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün etiketler, bütün A ile olan bütün etiketler önüme dizilmiş oldu arkadaşlar. Ancak yine buradan bir şey anlayamıyorum. Ben bu linkleri tek tek nasıl çekebilirim onu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu find all fonksiyonu bize bir liste verdi. Şuradaki virgülleri görebiliyorsunuz. Bize liste dönüyor arkadaşlar. O yüzden de ben bunları linkler diyerek bir listeye atamak istiyorum. Soup.findall diyelim arkadaşlar. Ve yine A etiketiyle olan her şeyi alsın. Linkleri atamış olduk arkadaşlar şu anda. Daha güzel görmek için for link diyoruz arkadaşlar. In linkler diyoruz.
Daha sonra arkadaşlar printle ben burada bastırmam gerekiyor. Neyi bastıracağım? Linkleri bastıracağım arkadaşlar. Her bir linki bastırıyorum. İki defa tıklıyoruz. Enter'a basıyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi A, href, Nazende Kafe Gölbaşı Ankara ve Nazende Kafe'nin Nazende Kafe'ye basınca Nazende Kafe Gölbaşı Ankara linkine gittiğimizi burada görebiliyoruz arkadaşlar. Teker teker bütün linklerimizi burada görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar benim burada yapmak istediğim şey şu. Benim kaç tane linkim var bu sayfada onu görmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar for i in linkler diyorum. Ve tekrar print diyorum. Bu sefer her bir linkin içindeki gerçek linkleri almak istiyorum. Bu yüzden de href demek istiyorum arkadaşlar. Href deyince benim gerçek internet sayfalarım hangisi görmüş olacağım. 2-3 defa enter'a basıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dijital reklamlar benim bir linkimmiş. Web sitem benim bir linkimmiş. Dijital haritalar benim bir linkimmiş arkadaşlar. Bunları bu şekilde görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar bu linkler biraz kafanızı karıştırmış olabilir. O yüzden ben burada mesela şu linki kullanmak istiyorum. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Mesela web sitem yazacağız. Bu linkimiz bizim böyleydi. Gördüğünüz gibi bulunduğumuz sayfadan web siteme gidiyordu. Basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane linke gitti. Bir tane sayfaya daha gitti. İşte linkler bu şekilde arkadaşlar. Ya da mesela şöyle geri gelelim. Burada ne görüyoruz? Burada <clears throat> Namlı Gurbet Çukurambar Çankaya Ankara diyor. Geri gelelim arkadaşlar tekrar. O Namlı Kafe nerede? Evet, Namlı Kafe Gurme Çukurambar diyor arkadaşlar. Şimdi bizim buna bastığımız zaman gördüğümüz gibi Namlı Kafe Gurme Çukurambar Çankaya Ankara linkine gitti. O linkimiz neredeydi arkadaşlar? O linkimiz şuradaydı. Gördüğünüz gibi bu linke gitmiş oldu arkadaşlar. İşte linklerimiz tamamıyla bu şekilde. Şimdi arkadaşlar benim hangi tuşa basıldığında hangi linke gideceğini anlamam için bir şey daha yapmam gerekiyor. Onun için de arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim. Onun için de yine for link diyorum. In linkler diyorum arkadaşlar ve print diyorum. Link.text diyorum arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu hangi yazıya basınca hangi linke gidiyor? Onu göstermemizi sağlıyor arkadaşlar. İki defa basıyorum. Mesela burada Cafe Valente, Lavazza, yorum yazın, firma ekleyin. Arkadaşlar bunlar da şunlar. Hemen göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar geri gelelim burada. Evet. Mesela burada Türk mutfağı diyor.
Hakkımızda kullanım koşulları diyor arkadaşlar. Şimdi bunlar ne demek? Hakkımızda arkadaşlar bizim bir string, yani bizim bir text. Buna basınca da belli bir linke gidiyormuşum. İşte bu link.text fonksiyonu çağırdığımız zaman işte tamamıyla bu anlama geliyor arkadaşlar. Kullanım koşullarına bastığımız zaman belli bir linke gidecek. Kampanyalara bastığımız zaman belli linklere gidecek. Bunlar tamamıyla bu şekilde. Arkadaşlar isterseniz son bir şey daha yapalım. Daha güzel bir şey görmek için. For link diyorum arkadaşlar. In linkler diyorum. Ve bu sefer diyorum ki hangi linke basınca nereye gidiyor? Hemen bakalım arkadaşlar ona da. Bunun için arkadaşlar link.text demek istiyorum. Bu basılınca gidilen yer. Daha doğrusu nereye basılacağını gösteren yer arkadaşlar. Daha sonra link.get diyorum. Daha sonra href diyorum arkadaşlar. Bunları bu şekilde yazıyorum. İki defa tıklayınca arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim önümüze bir şeyler geldi. Mesela makalelere basınca makale gidiyormuş. Kampanyalara basılınca kampanyaya gidiyormuş arkadaşlar. Hemen görelim bunu da. Kampanyalara basılınca nerede o? Evet. Kampanyalara basılınca arkadaşlar kampanya linkine gidiyormuş. Bakıyoruz. Gerçekten de kampanya linkine gitti arkadaşlar. İşte HTML sayfalarındaki linklere bu şekilde ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde bunları bu sefer komut satırından gösterdik ama bu fonksiyonları bir sonraki dersimizde çok daha faydalı bir ders olacak. Ve bir sonraki dersimizde arkadaşlar biz bu fonksiyonları bir dosya içinde kullanacağız ve bir sonraki dersimizde gerçek böyle güzel bilgileri internet sayfasından çekmeyi göreceğiz. Bu ders biraz daha böyle alıştırma gibi oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.